Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızdaki bir takım soru işaretleri gidecektir diye umuyorum. Evet, şimdi konumuza gelelim. Konumuz aklınızdaki kişiyle ilgili her şey. Enine boyuna bir bakalım neler yapıyor, ne, ne duygularda, ne enerjilerde, bunlara bir bakalım istiyorum. Üç farklı deste oluşturacağım. Kolektif bir açılım olacak. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın lütfen. Bireysel bir açılım değildir. Dolayısıyla her e, detaya giremeyebilir. Evet. Destelerimizi oluşturmaya başlayalım. Önce bir enerjilerinden başlayalım. Size uyanları kabul edin, uymayanları evrene iade edin. Eğer o deste sizinle uyumlanmıyorsa diğer desteleri de seçebilirsiniz. Evet, enerjileri ne durumda? Bakalım. Hoppa. Çok enerjik gördüm bunları. <laughs> Çok enerjikler. Evet, enerjileri. Ve duyguları ne durumda? Duyguları ne durumda? Ve neler yapıyorlar? Ne işle meşguller? Sizi düşünüyorlar mı? Ve detaylar nedir?
Evet. Destelerimizi oluşturduk arkadaşlar. bir <clears throat> ve iki ve üç diyorum. Birer tane de obje koymak istiyorum bunlara. Bir tane tahta kalemimiz var. Tahtaya yazmak için. Bir tane sabit kalemimiz var. Çıkmaması için. Ve bir tane de tükenmez kalemimiz var. Bunlardan bir tanesini seçin arkadaşlar. Evet, seçtiğinizi varsayıyorum ve ben tahta kaleminden başlamak istiyorum. Şöyle koyduğum objemizi. Bakalım enerjileri ne durumda? Hmm. Etrafındaki insanlarla savaş halinde. Kalp kırıklığı var. Kalp kırıklığı var. Kaygı dolu. Ve sürekli düşüncelere dalıp dalıp gidiyor. Etrafında çok fazla insanla e, mücadele etmek zorunda kalmış. Çok üzgün, kaygılı. Bir an evvel böyle güneşin doğmasını istiyor. Bir, ara, bir an evvel işlerin e, düzene girmesini istiyor. Çok düşünüyor, çok düşünceli. Gerçekten biraz pesimist bir yapı çıktı enerjilerinde. <clears throat> Peki duygularına bakalım. Duyguları ne alemde bu kişinin? Evet, bir başkalaşım içinde kendini değiştirmeye çabalıyor. Bir takım uğraşlarla ilgileniyor. Bu başkalaşımın bir sebebi de etrafındaki bu düşmanlıklardan kaynaklanıyor. Ve çok hatalar yaptığının da farkında. Bunun da duygusunu taşıyor şu anda. Ve enerjileri gerçekten kaygı dolu, kaygı dolu, endişe içinde. Hiçbir şey düşünmek istemiyor artık. E, O kadar pesimist bir yapı oluşmuş ki hiçbir şey düşünmek istemiyor. Bir an evvel bu günlerin, bu e, kötü günlerin bitmesini istiyor. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor ama köklü bir başlangıç yapmak istiyor. Öyle laf olsun diye bir başlangıç yapmak istemiyor. Ve bununla ilgili uğraş vermek de istiyor. E, bu yeni başlangıçta e, Özellikle parasal kaygılar ön planda olduğunu söyleyebilirim. Bununla ilgili mücadele ver, veriyor, mücadele vermeye de devam edecek. Kendisiyle ilgili hem kötü günlerin bitmesini istiyor hem de bir güç kazanmak istiyor. Bir mertebe almak istiyor, bir kariyer yapmak istiyor, bir parasal anlamda daha üst seviyeye çıkmak istiyor. Gerçekten şu anda her şeyi sıfırlamak istiyor. Evet. Of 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 of. Bu kişi tam bir geçiş dönemi yaşıyor. Tam bir geçiş dönemi yaşıyor. Ee, bu kişi e, size bir mesaj gönderecek. Bir haberleşme, bir iletişim olacak. Ve bir şeyleri toparlamak için e, anahtarın sizde olduğunu söylüyor bize. E, dualar ediyor. Kendi hayatıyla ilgili, sizinle ilgili dualar ediyor. Ve e, ruh durumu gerçekten e, kaygı verici. Bu kişinin bir an evvel toparlanması lazım. Bunu da kendisi zaten biliyor. Bir an evvel toparlamam lazım. Bugünlerin kesinlikle bir an evvel geçmesi gerekir diyor. Peki bakalım. Şöyle bir tane geldi bize. Evet. Bu kişi aslında tutkulu, maceraperest, kendinden oldukça emin, tez canlı bir insansa da şu geçirdiği günler onu bayağı bir e, yıpratmış. E, ve dikkat, yani dikkatini toparlayamıyor. Bu dikkatini toparlaması lazım. E, biraz zaman lazım. Ve e, bir takım şeyleri çok dikkatli düşünmesi lazım bu kişinin. Evet arkadaşlar. Aslında e, her, her şeyin üstesinden gelebilecek yapıda ama o kadar demoralize olmuş ki e, maalesef hiçbir şey onun için artık e, doğru gitmiyor. Evet, tahta kalemimizin açılımı bu şekildeydi. Şimdi gelelim tükenmez kalemimize. Hemen açalım bakalım. Enerjileri ne durumda? Evet, aşk enerjisiyle dolu ve bağlı bir insan, bağımlılığı var. Ee, bir takım eylemler yapmak istiyor ama öncelikle ruhsal yönden biraz daha kuvvetlenmesi gerekiyor bu kişinin. Evet, e, aşkı sadece e, bağlılık değil, gerçekten aşık da bu kişi. Sadece bağlılık yok, aynı zamanda aşk da var.
Ama biraz e, bağımlılık halini de almış, onu da söyleyebilirim. Evet, bir parça e, ruhsal yönden iyileştiği takdirde bir takım eylemlere girişeceğini söyleyebilirim enerjilerinde. Ve duygularına gelelim bakalım. Duygularında bize neler söylüyor? Duygularında aslına bakarsanız e, bir aile kurma, bir e, ileriye dönük adım atma yönünde bir şeyler planlıyor. Yalnız e, böyle bu konuyla ilgili bir takım entrikalar çevirebilir bu kişi. Yani her istediği olsun diye her türlü yola başvurabilecek kapasitede bir insan. Evet, e, aslına bakarsanız e, aşkla, sevgiyle, tutkuyla ilgili e, tek taraflı bakmamaya çalışıyor ama e, ne yaparsa yapsın e, aşkı galip geliyor. Yani ister istemez e, bir taraf tutmak zorunda kalıyor. Evet, hayatında e, mucizeler olsun, olsun istiyor. Bir takım şeyler, değişiklikler olsun istiyor. Bu yeknesanlıktan kurtulmak istiyor. Ve bir takım şeylerde e, e, kendi tabiatıyla ilgili, kendi e, yapısıyla ilgili bir takım şeyleri kabul etmiş artık. Evet, özlem var, aşk var, sevgi var, e, bir buluşma var ama kafasında bir takım ikilemler de var. Bu kadersel e, bir süreçte olduğunuzu kabul ediyor. Kadersel bir sürecimiz var. E, ama sanırım ayrısınız ki e, bir de özlem var. Ama e, bu bir e, yol ayrılığı olabilir. Bu böyle tamamen ayrılmış diyemem sizin için. Bu bir yol ayrılığı olabilir. Evet, ikilemleri var demiştim. Bu ikilemlerle ilgili büyük bir kaos yaşıyor. Ve evlilik hazırlığı yapmak istiyor. Bu evlilik hazırlığında hata yapmak istemiyor. O yüzden de çok fazla inceleyip sık dokuyor. Bir seçim aşamasına gelecek bu kişi ve kesinlikle bu seçimden sonra artık hayatınız bambaşka bir evreye girecek. Şuraya bir kart seçeceğim. Evet.
Evet. Kesin bir kararla e, mücadele etmeyi sürdürecek ve e, bu, bu yolu seçecek daha doğrusu. E, her şeye boş vermişliği bırakacak. Bu yolu seçecek ve e, gerçekten istediği, arzu ettiği gibi bir evlilik olayınız meydana gelecek. Seviyor sizi, aşık, bağlı. Herhangi bir şekilde bir aldatma yok, bir şey yok. Gayet güzel her şey. Bir de son kartımızı seçelim şöyle hemen. Kendi geldi. Evet. Geçmişi çok özlüyor. Çocukluğunu çok özlüyor. Ve e, o dönemlerin bir daha gelmeyeceğini düşünüyor. Ama bir aile kurup e, bu ailede o geçmiş çocukluğunu yaşatmak istiyor. O sevgi dolu ortamı kendi ailesinde istiyor. Ve e, evlenme niyeti var arkadaşlar. Tükenmez kalemimiz de bu şekildeydi. Şimdi gelelim sabit kalemimize. Bakalım fikirlerde sabit mi? Evet, bu kişi biraz acı çekiyor. Uzaklaşmış sizden. Aranızda bir e, ayrılık var ama gittiyse de bile gözü arkada kalmış. Sizi seviyor bu kişi. Hem de öyle böyle değil yani, çok safiyane bir sevgi var aranızda. Çok safiyane, çok temiz bir sevgi var. Hani araya böyle e, negatif e, tohumlar ekilmemiş arkadaşlar. İlişkiyle ilgili bir e, güç istiyor ve e, güzel, o yaşamış olduğunuz güzellikler var ya, onları tekrar tekrar yaşamak istiyor. Gerçekten e, hoş bir durum. Ama şu anda bir ayrılık var maalesef. Peki bakalım duygularına neler söyleyecek bize. Evet. Sizinle bir görüşme yapmak istiyor. Ee, onun önündeki e, yolu aydınlatmanızı istiyor. Sizinle aynı yola baş koymak istiyor. Sizinle ilgili hayalleri var. Ve e, o neşeli günlerin e, tekrar gelmesini istiyor bu kişi. Sizin eşsiz olduğunuzu ve e, bu dönem zarfında onu fark etmiş. Ne kadar eğlendiğinizi birlikte, ne kadar uyumlu olduğunuzu, birbirinize ne kadar ait olduğunuzu söylüyor bize.
Neler yapıyor bakalım, neler yapıyor. Sizinle ilgili korkuları var. Çünkü bu ayrılık gerçekten onu çok tedirgin etmiş. Birlikte olmak istiyor, bir çatı altında olmak istiyor. Sizden bir haber bekliyor. Bir haber bekliyor arkadaşlar. Bu yeni başlangıcı yapıp yapamayacağınızla ilgili kafasında e, maalesef korkuları var. Kendini bu ayrılık sürecinde gerçekten geliştirmeye, bir takım negatif enerjilerden kurtulmaya çalışmış ama e, bunu yapamamış. Ve e, bu yeni başlangıcın olmayacağına dair negatif enerjileri var maalesef, öyle negatif düşünceleri var. E, sizinle bir kapıdan geçmek istiyor. Birlikte olmak istiyor. Eğer haber göndermezseniz de gerçekten onun için bu başlangıç olmayacağı ve gerçekten korkularıyla yüzleşmek zorunda kalacağını düşünüyor. Şurada. Evet. Ee, bu muhakemenin sonunda, sizin yapacağınız muhakemenin sonunda e, gerçekten ya hayallerine kavuşacak ya da e, tekrar bir araya gelmek için tekrar bir konuşma yapmak isteyecek sizinle ve e, bu tutkuları sizden ayrılmasını e, maalesef engelliyor. Çok fazla size tutkusu var, çok fazla sevgisi var. E, sizi bırakmak istemiyor diyebilirim. Evet. <laughs> Evet, birlik geldi. Evet. Onun bir akıl hocasına ihtiyacı var. Onun bir ona bir yol göstericiye ihtiyacı var. Demiştim ya, sizin yol, yolunuzu yolunuzda onun yolunda ışık olmanızı istiyor. Ona yol göstermenizi istiyor. Evet. Evet, sevgi var, aşk var ama sizin önderliğiniz onu bambaşka bir insan yapıyor. Sizsizken maalesef e, içinde büyük bir sıkıntı oluyor. Kalbinde bir ağrı oluyor. Ve e, kararsızlık oluyor ve korku oluyor, endişeler oluyor. E, sizin e, ona önderlik yapmanıza ihtiyacı var arkadaşlar. Evet. Açılımımız bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır.
Evet, sabit kalemimiz de bu şekildeydi. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel, gönlünüzce olsun diyorum. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum ve hoşça kalın.